Ve seksen beş senedir ve bir kısmı doğrudan doğru yaşam kısa bir süre mevcudiyetini sürdürmüştür. Geçmesi için gerekli tedbiri alacaksın. İyi bir sonuç değil sonuç itibariyle. Söz konusu ve kurumsal bir düzenlemenin son derece mümkündür. Bu düzenlemeyle
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Cemil Tugay'ı kürsüye davet ediyorum.
Sağlıklı siyaset yapma ortamının da bozulmuş olması nedeniyle bugün gerçek bir demokrasi bunalımı yaşıyoruz. Seçim yapılıyor ama çok sağlıksız şartlarda yapılıyor. Partilerimiz var ama parti içerisinde demokratik yapının işleyişini bozan bir siyasi partiler kanunu var. Seçim yasası çok sıkça oynandı ama en önemlisi toplumumuzda fark etmeden bir demokrasi okuryazarlığı sorunu gelişti. Özellikle belediye başkanı olduktan sonra toplumda belli konularda bilincin olması konusunun çok önemli olduğunu anladık. Bir demokrasi okuryazarlığından da bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin bence üzerinde en fazla çalışması gereken konulardan birisi bu. Dünya üç sene, beş sene kadar kısa bir süre içerisinde bile hayal edemeyeceğimiz kadar büyük değişimler yaşayacak. Bunlar teknolojiden olacak, yapay zekadan olacak. Bizlerin gerçekten bilince, bilgiye, bilime ihtiyacı var. Krizleri yöneten liderlerimiz olmazsa, ülkenin iradesine sahip çıkan liderlerimiz olmazsa, eğitime, bilgiye, bilince yatırım yapan liderlerimiz olmazsa gerçekten e, çaresizce daha da derin yoksulluğu, daha ağır adaletsizlikleri, hukuksuzlukları, yani adeta mecbur bırakıldığımız seçimleri yapan bir topluma dönüşeceğiz. Bu ülkeye sahip çıkmamız gerekiyor. Bu görev Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Bu görev Türkiye'yi onurla yöneteceğine yürekten inandığımız Ekrem İmamoğlu'nun üzerindedir. Ben de yürekten adaylığını destekliyorum.
İzmirli olarak çok şanslısınız arkadaşlar. Ee, ve kendinize de gurur duymalısınız. yirmi beş yıllık bir otoriter rejimde dimdik ayakta durdunuz. Bu basit gibi gelebilir ama inanılmaz şeyler başardınız. Belki de bu duygu ve düşüncelerle açılış buradan başlıyor. Ön seçim kampanyası.
İzmir'i görünce çok çok duygulanıyorum.
Şu anda otokrasiye karşı demokrasi potansiyelini ortaya koyacak çalışmalar yapılıyor. Türkiye yeniden gerçek demokrasiyle yönetilecek bir ülke haline gelecek. Ülke Politikaları Vakfı'nı da buna katkılarından ötürü kutlamak gerekiyor. Ben de onu kutluyor, hepinize saygılar sunuyorum.
Bu vakfın İstanbul dışındaki ilk toplantısı bugün burada bu salonda sizlerin katılımıyla gerçekleşiyor. Bugün bu salondaki herkes, hepimiz bir yere adayız. Bir değişime adayız. Bu neyin değişimi? Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak, Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanı olacak.